Asıl varlık. Asıl varlığı bilen yok. Varlığın derdine düşen çok. Derdi sanan yokluk. Asıl yoktan elem yok. Kalbin sahibini bilen yok. Ondan gayrısı içinde çok. At varlığı ol yokluk. Asıl yoktan elem yok. Göz ile gören çok. Ama hakikati gören yok. Rahatı sanan bolluk. Asıl yoktan elem yok. Ağlayan gülen çok. Derdin aslını bilen yok. Varlıkta dert çok. Asıl yoktan elem yok. Varlığa talip çok. Yokluğa müşteri yok. Lütfunu bilen yok. Asıl yoktan elem yok. Benim burada kararım yok. Buradan gitmeye geldim. Bezirgânım matahım çok. Alana satmaya geldim. Eyvallah.